Kıymetli dinleyiciler, öncelikle Marmara Üniversitesi'ne, Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne teşekkür ediyorum, Okan hocamıza. Burada tabii Kaşgar, bu Mustafa hocamız anlattı, Ahmet hocamız anlattı. Onların ardından Kaşgar biraz daha belki de anlamlı bir yere oturmuş oldu. Çünkü Kaşgar, Türklerin Müslüman olduktan sonra ki ilk büyük merkezi ve Türkler bir dünya devleti olma iddiasını devam ettirdiler Karahanlılar döneminde. O zaman da payitaht olarak Kaşgar'ı seçtiler. Kaşgar tabii niye önemli? Buranın tarih boyunca her zaman önemli olduğunu anlıyoruz. Bunun da temel sebebi coğrafyası. Coğrafya birçok şeyi belirliyor. Burada ben bir harita koydum ama şu şekilde işaretleyebilirsem. Genel olarak tarihi Kaşgar bölgesi burası. Şu bölge. Buranın kuzey tarafında Tanrı Dağları uzanır. Batı tarafında Pamir Dağları uzanır ve güney tarafında Kurum Dağları veya Kunlun Dağları uzanır. Doğu tarafında ise, buyurun hocam. Yok, yok. Doğu tarafında ise Taklamakan Çölü var. Yani şöyle diyelim, Kaşgar aslında doğu tarafında çöllerle çevrili ve diğer üç tarafı da dağlarla çevrili bir konumda. Burayı önemli kılan bir başka husus da şu: Doğu batı istikametinde ilerleyen yollar Kaşgar'dan geçmek mecburiyetinde, coğrafyanın başka bir imkanı yok. Yani kuzey tarafından Tanrı Dağları'nın güney eteklerinden doğudan gelen yol, güney tarafından Kurum Dağları'nın kuzey eteklerinden ilerleyen yol Kaşgar'da buluşuyor ve Kaşgar'dan da batıya doğru Alay Vadisi dediğimiz vadiden ilerliyor. Bugünkü Kırgızistan taraflarına doğru giden yol. Başka bir yol yok. Güney tarafında Taşkurgan'da bir yol var. Bu yol yılın önemli bir kesimi kapalı, karlarla kaplı, işlek bir yol değil. Bu bakımdan coğrafya Kaşgar'ı tarih boyunca böyle önemli bir konuma getiriyor. Tabii burası sadece coğrafi bakımdan veya işte ticaret bakımından önemli değil. Aynı zamanda bütün tarih boyunca insanoğlunun yaşadığı bir yer olmuş çok erken çağlarda. Aynı zamanda bir dini merkez olmuş. Yani Müslümanların, Müslüman Türklerin bir merkezi olmadan önce Budist Türklerin bir merkeziydi. Aynı zamanda bir kültür merkezi. Yani sadece Karahanlılar döneminde Kaşgar büyük bir Türk İslam şehri olarak bir kültür hazinesi olmadı. Daha önce de bu fonksiyonunu Devam ettiriyordu. Kaşgar'ın tarihi sınırları bu şekilde, yaklaşık olarak deniz yüzeyinden 1200 metre yükseklikte burası. Ve burayı besleyen iki tane önemli su var. Birisi Kaşgar Irmağı, öbürü Tümen Irmağı. Bugün Kaşgar şehrinin içinden akan bir Tümen Irmağı. Birazdan göstermeye çalışacağım. Burada tabii tarih boyunca burası aynı zamanda bereketli topraklarıyla bilinen bir yer. Yani tarımın yapıldığı bir yer. Yani ticaret dışında tarım da burada çok önemli. Bugün de mesela burada pamuk ve buğday üretimi esastır. Bütün Uygur bölgesinin en verimli arazilerinden birisidir. İklimi tabii çok mutedil, kışları çok uzun sürmez, ısı farkları çok fazla yoktur. Fakat tarih boyunca görülen ve bugün de devam eden bir çölleşme söz konusudur. Burada milattan önce 30 bin yılından 20 bin yıllarına kadar bir dönem geçiyor ve bu dönem yaklaşık milattan önce 3000 yıllarına kadar sürüyor. Bu nedir? Eski taş çağından başlamak üzere bronz çağına veya tunç çağına kadar olan dönemler. Özellikle milattan önce 10.000 yıllarında Kaşgar'da yoğun bir insan faaliyeti gözleniyor. Bununla ilgili birçok arkeolojik çalışma yapılmıştır. Bildiri metninde onları vermeye çalıştım. Milattan önce 4000 yıllarında Tunç çağı geldiği zaman bütün dünyanın diğer bölgelerinde olduğu gibi burada da yeni bir dönem başlıyor. Çünkü Tunç çağında insanlar aletleri daha kolay üretmeye başlıyorlar. Toplu halde daha çok çalışmaya başlıyorlar. Ve aynı zamanda tarım, ilkel düzeyde de olsa tarım bu dönemde ilerliyor, hayvancılık ilerliyor. Milattan önce 3000 yıllarında artık yeni bir dönem başlıyor Kaşgar için. Neden? Neden? Şurada Tanrı Dağları dediğimiz dağlar, kuzey tarafında Cungar Havzası dediğimiz havza vardır. Onun da kuzeyinde Altay Dağları. Güney tarafında Tarım Havzası dediğimiz havza vardır. Bu iki havza milattan önce 3000'li yıllarda bir sürece giriyorlar ve bu bugün halen devam ediyor. Nedir o? Kuzey tarafında bir hayvancılık faaliyeti esas hale geliyor. Ve buna göre de konar göçer kitleler bu bölgede yavaş yavaş şekillenmeye başlıyor. Bizim eski Türk konar göçer boyların şekillendiği alanlardan birisidir burası. Güney tarafında ise, yani Tarım Havzası ve Kaşgar etrafında ise daha çok yerleşik şehir medeniyetleri ortaya çıkıyor. Bu merkezleşmeler, insanların yerleşik halde merkezleştiği bir dönem.
Çiftçilik ve ticaret esas faaliyet oluyor ama hayvancılık da tabii Kaşgar etrafında var. Milattan önce 3. yüzyılda ise Kaşgar'ın artık gelişmiş bir şehir olduğunu biz arkeolojik kaynaklardan ve bazı tarih kayıtlarından bunu öğrenebiliyoruz. Bir de bu bölgedeki en eski varlığımıza dair bazı işaretler de kaya resimlerinde mevcut. O kaya resimleri de esasen iki noktada yoğunlaşmıştır. Kaşgar'ın güneybatısı ve güneyindeki Kağlık ve Taşkurgan adı verilen nahiyelerde yoğunlaşmıştır kaya resimleri. Bu kaya resimleri daha çok konar göçer kitlelere ait resimlerdir. Kaşgar hakkında ilk tarih kayıtları Çinler tarafından tutuluyor. Milattan önce yaklaşık 2. yüzyıl etrafında. Bu bölgeye giden bir Çinli seyyah var. Onun kayıtları Kaşgar'dan bahsediyor. Tabii Kaşgar'ın kuruluşuyla ilgili bazı rivayetler de var. Çeşitli metinlerde. Mesela bunlardan birisi Kaşgarlı Mahmud'un Divan-ı Lügat-ı Türk'te. Orada Mahmud diyor ki Kaşgar Afrasyab'ın şehridir. Afrasyab buranın havasını çok beğendiği için Saka hükümdarı Afrasyab burada oturmuştur. Buranın adı Ordu Kent'tir diyor. Bu Biruni, Firdevsi bu tip yazarların metinlerinde de Kaşgar'ın kuruluşunun Türkler elinden olduğu ifade edilir. Togan da bu görüşün doğru olduğundan <clears throat> bahseder. Burada tabii Kaşgar bir şehir devleti, yani bu bizim eski tipolojide etrafı surlarla çevrili, kendi iç muhtar idaresi olan bir bölge. Belli bir döneme kadar bu devam etmiştir. Burası Büyük Hun Devleti'nin kurulmasından sonra Hunlara bağlanmıştır. Daha sonra Hunların zayıflamasıyla zaman zaman Çinlere bağlanmış, zaman zaman bağımsız olarak hareket etmiştir. Ancak tabii şunu söylemek lazım. Kaşgar gibi şehirlerin esas işi ticarettir. Dolayısıyla dışarıdan gelen bir muharip güç karşısında hemen teslim olurlar ve kesilecek haraç miktarına razı olurlar. Onlar için esas olan ticaretin işlemesi. Yani bir savaş durumu onlar için geçerli bir durum değil. Bu bölge Hunların dağılmasından sonra kısa bir dönem bağımsız olarak görülüyor. Yani 3. yüzyıl civarında Kaşgar büyük bir bölgesel güç, etrafındaki birçok şehri kendi topraklarına katan bir devlet. 4. 6. yüzyıllarda Cuancuanlar, Tölesler, Akunlar gibi güçlerin hakimiyet sahası içine giriyor zaman zaman. Göktürk devleti kurulduktan sonra burası tabii diğer şehirler gibi bölgedeki Göktürklere bağlanıyor. Ama tabii Göktürklerin işgal dönemlerinde, gerileme dönemlerinde zaman zaman bağımsız oluyor, zaman zaman Çin'e bağlanıyor. Bir dönem tabii Kaşgar'da bir Tibetli işgali de var. 8. Asırda kısa bir dönem. Zaman zaman Karlukların bu bölgelerde hakimiyet kurduğunu görüyoruz. Burada Karahanlı Devleti işte İslam dönemi başladıktan sonra artık Kaşgar yeni bir merkez haline geliyor. 9. yüzyılın sonlarından 12. yüzyılın başlarına kadar. Karahanlı'dan sonra Karahitay Karahitaylar buraya hükmediyorlar. Daha sonra Moğollar 1274 yılında Kaşgar'ı Moğol orduları tamamen ele geçiriyor. Daha sonra Çağatay ulusunun önemli bir merkezi haline geliyor Kaşgar bölgesi. Daha sonra Timurlu devrinde nispeten bağımsız Çin'le zaman zaman ilişki kuran bir bölge. 1514'ten sonra Yarkent Hanlığı, Saidiye Hanlığı bu güce bağlanıyor. Ve nihayetinde 1755 yılına kadar sürecek bir hocalar dönemi vardır bu bölgede. O hocalardan bir kısmı da Kaşgar'a hükmetmeye başlıyorlar. Nihayetinde 1720 yılında Cungar Hanlığı ve 1759 yılında ise Çin işgali altına giriyor. Burası 1884 yılında Şinjiang adı verilen idari bir bölge olarak Doğu Türkistan dediğimiz oraya bağlanıyor. 1884'te. 1902 yılında ise bu Çin İmparatorluğu'nun bir düzenlemesiyle burada bir vilayet kuruluyor. 1912 yılından sonra Çin'de İmparatorluk devri bitiyor ve bu Kaşgar bir dönem bağımsız olarak kalıyor. Yani ama yine de o bölgedeki Çin birlikleri zaman zaman buraya baskı uyguluyorlar. 12 Kasım 1933 yılında Şarkî Türkistan İslam Cumhuriyeti'nin başkenti Kaşgar oluyor. Fakat bu bildiğiniz gibi çok fazla yaşamayan bir devlet. 15 Kasım 1944'te Şarkî Türkistan Cumhuriyeti kuruluyor ancak Kaşgar'a bunlar hükmedemiyorlar. 1 Temmuz 1946 yılında Şinjiang Geçici Koalisyon Hükümeti kuruluyor. Bu hükümete Kaşgar'ın bağlandığını görüyoruz. Nihayetinde 1949 yılında Çin Komünist Partisi'nin Çin'de iktidarı ele geçirmesinden sonra bu bölgedeki Çin birlikleri ve diğer yerli gruplar da Çin idari sistemine dahil oluyorlar. 23 Mayıs 1952 günü Kaşgar'ın statüsü belirleniyor. Ekim 1952'de ise Kaşgar şehri Halk Hükümeti kuruluyor ve bir Kaşgar valisi atanıyor. Bugünkü idari konumu hemen hemen o 1952 yılındaki düzenlemeye dayanıyor. Efendim Kaşgar'la ilgili tabii metinde yazmaya çalıştığım çok uzun Kaşgar adının kökeniyle ilgili. Genel olarak Kaş adının yeşim taşı sözünün karşılığı olduğu kabul edilir. Gar ise daha çok şehir, yerleşim gibi bir manaya geldiği düşünülür eski Saka dilinde. Bununla beraber bir Uygurca'ya yapılmış bir Xuanzang biyografisinin tercümesi vardır Çince'den yapılan. Orada mesela Kaşgar adı da Kaş Balık diye yazılmıştır. Kaş Balık. Yani muhtemelen şehrin adı Kaş, Yeşim Taşı'ndan geliyor. Bu da kültür bakımından Bu bölgenin en eski kültürünün bir Saka kültürü olduğu kabul edilir. Yani bizim Türk kültür dairesi içerisinde bir bölgedir. Kaşgar'da en eski Çin kayıtlarında üretilen ürünler pirinç, darı, şeker kamışı ve buğday tarım ürünleri. Yani bu yaklaşık milattan önceki 2. yüzyıla ait Çin kayıtları. Bakır, demir çıkarıldığından bahsediliyor. 7. 9. yüzyıl kayıtlarına göre bu bölgede üzüm, kokulu hünnap, şeftali, erik tarımı yapılıyor. Ve evlerinde genel itibariyle kerpiçten olduğu kaydediliyor. Burada bir konu var, o da şu. 7. 9. yüzyıl kayıtlarına göre Kaşgar halkı dürüst değil. Onların dürüst olmadığını kaynaklar belirtiyor. Halk vücuduna dövme yaptırıyor. Ve şöyle bir enteresan bir kayıt da var. Kaşgar hükümdarının evladının altı parmaklı olması lazım. Elleri ve ayakları ile altı parmaklı olması lazım. Eğer çocuk doğduktan sonra altı parmaklı değilse onu öldürüyorlar. Yani başa geçme hakkına sahip değil. Bu tabii bizim Selçukoğullarında başa geçmek için altı ayak parmaklı olma kaidesini belki biraz çağrıştırıyor olabilir. Buradan gelen bir gelenek midir onu bilmiyorum. Metinde de bu ihtimali yazmıştım. Bir de dürüst olmadıklarına dair ifade çok önemlidir. Bu tabii şöyle, Kaşgar halkı bugün de Uygurlar içerisinde, yani Uygurlar zaten ticareti çok iyi yapan bir Türk boyu ama Kaşgarlılar özel bir konuma sahip. Yani bizdeki Kayseri diyelim tipindeki bir tüccar anlayışı var onlarda. Ve pazarlıkta çok iyilerdir. Yani ben de mesela o bölgelerde olduğum zamanlar yani bir Kaşgar pazarcı bir şey sorup bir şey almamanız mümkün değil. Size onu satar, bir şekilde satar. Yani hiç ihtiyacınız yoksa da almak durumunda kalırsınız. Bu bakımdan kaynaklarda bunların güvenilmez olduğu ama tabii bizim konar göçer Türkler genelde şeylere pek olumlu bakmazlar. Tüccarlara, konar göçer. Bugün de öyledir mesela. Doğu Türkistan'ın kuzey kısmında yaşayan konar göçerler, Türkler mesela ticaret şehirlerine pek olumlu bakmazlar. Onlar için olumlu bir alan değildir. Bir de şeyden bahsedeyim. Tabii burada hocam vaktim... Tamam hocam. Burası kültür bakımından bir Buda dini merkezi olmuştur. İslam döneminden önce. Burada Buda pagodaları, yani minare şeklinde yapılar, manastırlar, mağaralar oyulmuştur. Heykeller, duvar resimleri yapılmıştır. Yani bir Türk Buda mimarisi diyelim. Böyle bir mimari ortaya çıkmıştır. Bu bizim Türkiye'de pek maalesef incelenmeyen bir alandır. Bunun bizim daha sonraki İslam mimarisi üzerinde etkileri de var. Bunu metinde biraz açıklamaya çalıştım. Bu tabi İslam dininin bölgeye gelmesi yaklaşık 10. yüzyıl. İşte Satuk Buğrahan'ın Müslüman olmasıyla, devlet dini haline getirmesiyle, Karahanlıların devlet dini olmasıyla buranın Müslümanlaştığı esas itibariyle. Ama tabii bu birdenbire gerçekleşen bir süreç değil. Çünkü güney tarafında bu Hoten taraflarındaki halk hala Budist, çok güçlü bir devlet var. Doğu tarafında şurada Turfan Uygurları ve Kumul Uygurları, bunlar hala Budistler ve iki ordular arasında din savaşları meydana geliyor. Yani Budist ordular ve İslam orduları. Tabii her iki tarafta Türk ama böyle bir karışık bir dönem. Nihayetinde Yusuf Kadırhan'ın ölümü bunun 1032'dir. Kaşgar tamamen artık bir İslam kontrolü altına giriyor. Bu bölge bir Müslüman şehri haline geliyor. Şunu tabii söylemek lazım. Bu bölgede 16. yüzyılın başlarına kadar doğu tarafında, Kaşgar'ın doğu tarafında Turfan, Kumul gibi bölgeler İslam'a çok geç, yani 16. yüzyıla kadar buralarda hala Müslüman-Budist çatışmaları devam ediyor. Bizim hani İslam ders kitaplarında okutulan düşünceler tabii bu doğrudur ama yani biraz daha en azından bu bölgelerde biraz daha bu sancılı bir süreç olmuştur. İslam'a geçiş bu bölgelerde ve gerçekten de ben de mesela bölgedeki araştırmalarımda onu gözlemliyorum. İslam'a geç giren bölgelerdeki mimari ile Kaşgar mimarisi birbirine pek benzemiyor. Kaşgar çok çok erken bir dönemde buna geçmiş. Burada üç şeyden ben bahsetmek istiyorum. Onlardan birisi Kaşgar Türk devletinin yeni merkezi. Yeni merkezi. Bu üç gelenek üzerine kuruluyor. Bunlardan birincisi eski bizim şekillendirdiğimiz tarım kültürü ve batıda Maveraünnehir kültürü. Bu kültür. İkincisi Orhun'dan bu bölgeye taşıdığımız büyük devlet kültürü. Büyük devlet kültürü Orhun'dan buraya taşıdığımız. Üçüncüsü ise İslam kültürü. Yani bu üçünün karıldığı muhteşem bir medeniyet ortaya çıkıyor. Artık 10. yüzyıla kadar yaklaşık büyük Türk devletlerinin merkezi Ötüken iken, yani kuzeydeki bozkırlar iken, 9. 10. yüzyıldan sonra bu merkez artık Kaşgar haline geliyor ve bunu yapanlar da Müslüman atlı savaşçılar. Müslüman atlı savaşçılar ve gerçekten de mesela Karahanlı dediğimiz devletin adı aslında kaynaklarda Türk Hakanlığı olarak geçer. Türk Hakanlığı. Karahanlıları kuranların aslında Aşina soyundan, yani Göktürk Aşina soyundan geldiği esas itibariyle kabul edilir. Ve artık bütün dünyayı, bütün Türkleri, bütün dünyayı yönetme yetkisi Kaşgar merkezli Türk Hakanlığı'ndadır. Bu yüzden de Kaşgarlı Mahmud eserinde burayı Hakaniye ülkesi olarak adlandırıyor. Yusuf Has Hacip yine aynı dönemlerde Türk beylerine, Türk hükümdarlarına İslami kaidelerle dünyanın nasıl yönetilmesi gerektiğini anlatıyor. Bu mesela biraz önce Mustafa Hocam'ın bahsetti, Kutadgu Bilig, bu çok önemli bir şey. Yani Müslümanlığa girişiniz bir asırdır ve bir merkez oluşturmuşsunuz, Orhun geleneğini oraya taşımışsınız ve bir edebiyat oluşturuyorsunuz. İslami kaidelerle dünyayı yönetmek üzere artık bir hedef ortaya koyuyorsunuz. Burada mimari bakımından hocam müsaademiz var mı? Müsaade var mı? Bir iki dakika, bir dakika daha. Mimari bakımdan tabii burada bir Buda mimarisi var. Müslüman olduktan sonra ahali bu Buda mimarisinden istifade ediyor. Tabii nispeten değişmeler olmak suretiyle duvarcılık, sıvacılık, nakkaşlık, bunlarda ciddi bir Buda tesiri var. Ama biz mesela bunları Türk Müslüman usulüne göre artık yapmaya başlıyoruz. Mesela ne yapıyoruz? Eskiden Buda pagodaları varken bunların yerine minareler yapıyoruz. Efendim manastırların yerine medreseler yapmaya başlıyoruz. Mesela Budizm'de duvarlara gözler yapılır, içine heykeller konulur. Bunun yerine mihraplar yapmaya başlıyoruz. Bunu bir Türk Müslüman usulüyle yapıyoruz. Ve çok önemli bir değişiklik de şudur. Kaşgar'ın bir İslam merkezi haline gelmesi. Türklükten başka bir İslam merkezi haline gelmesi. Kaşgar'ın merkezinde kurulan büyük cuma mescitleri bunu sağlıyor. Halkın her daim toplandığı bir yer haline geliyor. Bu mescitler, cuma mescitleri sadece namaz kılınan yerler değil. Aynı zamanda medreselerin olduğu yerler. Aynı zamanda kadıhane, yani mahkeme bu cuma mescidinde bulunuyor. Sarrafhane, yani banka, bir nevi banka, yine iktisadi faaliyetlerinde bir merkezi haline geliyor. Bu tabii mescitler de çok önemli. Mescitlerde mesela dershane, kıraathane, müderris odası, yatakhane, sarrafhane gibi kısımlar bulunuyor. Yani bizim daha sonraki Türk İslam mimarisinin ilk numuneleri işte bu Kaşgar'ın ilk Müslüman olduğu dönemde atılıyor. Teşekkür ederim hocam.
Efendim, Sayın Kürşat Yıldırım hocamıza Kaşgar'la ilgili verdiği çok değerli bilgiler için teşekkür ediyoruz.
Hocam aslında resimler de vardı ama vaktimiz kalmadığı için bölgede